Ama varis unutulmamalı ki bir dolaşım problemi.
Bu dolaşım probleminin ileride yaratabileceği hastalıklara, rahatsızlıklara, o pıhtı atması durumuna kadar olan kısmı, o aralığı bir konuşalım.
Hı hı.
Hani bir miktar daha en azından ciddiyetini anlayabiliriz.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi varis normalde hastanın hep alışa geldiği bir ağrıya döner. İşte bacakta bir huzursuzluk, bir yanma, bir dolgunluk hissi, işte bacağı koyacak yer bulamama, alışkanlığa döner artık zamanla. Akşamları bakar, giyindiği çizme, giyindiği kıyafet olmamaya başlar. Önce ayak bileklerinde, sonra tüm bacakta ortaya çıkan şişkinlikler hisseder. Kalkar, işte bir soğuk suya tutar, yükseğe uzatır, masaj yapar gibi kendince bazı çözümler bulmaya çalışır.
Geçici çözümler buluyor.
Ta ki ben e, gece kramplarıyla tanışır. Bu artık vücudun verdiği bir sinyaldir. E, damar genişliyor, genişliyor, gereğinden fazla kan bacakta birikiyor ve bir aralıktan dışarı çıkıp kişiyi uyarıyor. Burada bir şeyler oluyor, dikkat et demeye e, çalışıyor. Zamanla yolculuklardaki ödemlerimiz daha belirgin hal alıyor. E, bu süreç böyle kalmıyor. Hasta alışıyor ama gittikçe ilerliyor. E, renk değişiklikleri fark ediyor. Özellikle ayak bilekleri etrafında bazı döküntüler hastaya e, işte cildiyeye götüren e, bazı görüntüler oluyor ama e, bir bakıyor artık e, cilt altına çıkan damar e, renk değişiklikleri, demirin boyamasıyla varis ülserine kadar giden e, tablolar oluşturabiliyor. Hmm. Bu canı sıkan, e, hastayı rahatsız eden ama en azından hayatı tehdit etmeyen bir süreç. Aynı kanın beklemesi derin vende olduğu zaman kasın pompalamasıyla akciğere pıhtı atabiliyor.
Hmm, bunu konuşalım bakın. Evet, yani bacakta, ta bacakta gerçekleşen bir durum akciğere kadar pıhtı atabiliyor.
Özellikle de evet, çok şükür ki her variste biz bunu görmüyoruz.
Olmuyor tabii ki ama
Ee, çok şükür ki görmüyoruz. Ama bir de şöyle bir gerçek var toplumumuzda. Şimdi biz doğduğumuz zaman saç rengimiz gibi, göz rengimiz gibi vücutta bazı proteinlerle doğuyoruz. Ve bu proteinler kanı pıhtılaştıran ve sulandıran, birbiriyle ip gibi çalışan bir dengede. Eğer e, bu dengede bir bozukluk varsa ve biz pıhtıya eğilimliysek, üzerine bir de varisimiz var ve bunu ihmal ediyorsak, bayansak, bir de hamile kaldıysak gibi böyle süreçler normal olan giden e, tüm dengeyi birden bozarak evde olan ani ölümlerin yüzde yirmisi akciğere pıhtı atması.
hmm, bozabiliyor, değiştiriyor.
Yani bu gerçekten çok yüksek bir oran.
Yani akciğere pıhtı peki hangi yollarla geliyor? Yani sadece bacakta varis de vardı diye hiç bakılmış mı mesela?
Hı hı. Tabii ki normalde derin venden, bacak derin venlerinden en yüksek oranda atıyor.
Geliyor. Geliyor.
Tabii çok hastaların sorduğu bir soru vardır. İşte beyne pıhtı atar mı? Bana kalp krizi yapar mı? Beni neler bekliyor?
E, bacaktan dönen kan akciğere gider. Başka bir dolaşıma gitmez.
Gitmez. Beyne gitmez, kalbe gitmez.
Kalbin sağ tarafına, oradan oksijenlenmek üzere akciğere gider. Onun için de içinden dönen kandaki pıhtı akciğere atar.
Anladım.
Ve bu da eğer e, biz milyonlarca pıhtı yaşıyoruz ama bunu vücudumuz çok akıllı, hemen algılıyor. Bazı pıhtı eritici sistemlerle eriterek biz bunu hissetmiyoruz bile. Ama daha büyük oranda ana bir yolu tıkayan bir pıhtı olursa e, o zaman daha gürültülü tablolar ortaya çıkıyor.
Hmm.
Yani varis e, kesinlikle sadece kozmetik bir problem değil. E, bacaktaki varis ülserinden, yani ayak bileklerinde çıkan açık yaralardan, akciğere pıhtı atmasından, e, estetik kaygıyla sizin işte kıyafet seçiminizde depresyondan çok geniş yelpazede sorunlara neden olabilir.